Giyilebilir teknolojiler sektöründe akıllı bileklikler önemli bir yer kaplıyor diyebiliriz. Hatta bu giyilebilir teknoloji piyasasının oluşmasında en önemli ürün türü de desek yalan olmaz. Bu kapsamda inceleyeceğim ürün Huawei Band 9. Hatta bu sektörün Xiaomi ile birlikte önde gelen oyuncularından biri diyebilirim. Akıllı bileklik konusunda evet çok seçeneğiniz var ama öne çıkan seçenekler arasında düşünüldüğü kadar fazla seçeneğiniz yok. Şimdi inceleyeceğim ürün Huawei Band 9'un mavi rengi var elimde. Mavi renk diğer versiyonlarına göre aslında farklılık içeriyor. Beyaz, siyah, sarı ve pembe renkleri plastik kordonla gelirken mavi rengi kumaş kordonla geliyor. Yapısı da naylon olarak söyleyebiliriz. Bu hava alan bir kumaş. Benim kullandığım süreç boyunca terletmedi ve çeşitli tahrişe de yol açmadı. Plastiklerde böyle sorunlar olabiliyor. Kumaş olması bu açıdan iyi ve bakıldığında tasarımsal olarak içerisinde bir Huawei işlemesi yapılmış. Kendisi böyle bir sıkmayacak şekilde dokulu bir dokumayla, yüzeyle işlenmiş. O açıdan bakıldığında konforu çok yüksek ve hafiflik olarak baktığımızda da kordonla birlikte 17 gram ağırlığında. Şimdi normalde Huawei Band 9'un ana ünitesi 14 gram. Sadece 3 gramlık 4 gramlık bir ağırlıktan bahsediyoruz kordonda. Toplamda kolunuzda 20 gramlık bir yükten bahsediyoruz aslında, daha az bir yükte. Ve bu yük altında kolunuzda neredeyse bilekliğin varlığını unutuyorsunuz. Ürünün kalınlığı da 8.99 mm, bir santimin de aşağısında. Yani varlığı yokluğu bir kolda hissetmiyorsunuz. Bir de mavi kordonun şöyle bir güzelliği de var. Diğer plastik kordonlarında tam olarak bileğinize uygun şekilde ayarlayamıyorsunuz. Mavide cırtlı bir yapı olduğu için direkt bileğinize uygun şekilde ayarlayıp sıkı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu bilekliğin aslında sıkılığı sizin ölçüm sonuçlarınızın da doğruluğunu etkiliyor. Yanda bir tuşu var. Tuş olması bence işlevsel. Çünkü bazen kolunu kaldırdığında açılmıyor ya da bazı etkileşimle ilgili sorunlar oluyor ya da elin ıslak oluyor ya da çeşitli bir spor aktivitesinde oluyorsun. Tuşa basarak açmak, onunla bazı işlevleri yapabilmek güzel bir detay. Diğer versiyonları da biraz açalım. Beyazda aslında kordon rengi değişmiyor ya da yapısı değişmiyor. Üzerindeki çerçevenin rengi değişiyor. Altın sarısına geliyor. Siyah bildiğimiz siyah. Sarıya geldiğimizde daha oluklu bir kordonu var. Diğer plastik kordonlarına göre, silikon kordonlarına göre farklı. Bunun dışında pembeye geldiğimizde de pembenin de çerçeve hatlarının değiştiğini ama gene silikon kordonuna geldiğini görüyoruz. Kısacası Huawei Band 9'da renkleri seçerken renk olarak değil, ürün yapısı olarak da değerlendirmeniz lazım. Benim özellikle dikkatimi çeken maviydi ve mavi aslında diğer versiyonlarla aynı fiyatı da satılmıyor. Bir miktar yüksek olduğu bir durum da var. Ama duruma göre bazı satıcılarda aynı fiyata geldiği de oluyor. Onu takip etmek lazım. Kısacası ben bulursanız mavi rengini bir öne atarım. Çünkü mavi renk sadece renk değil, kordonun kumaş olmasıyla da etkiliyor. Kumaş kordonu bulmak o kadar kolay değil. Silikon kordonu çarşıdan çok kolayca bulursunuz ama yani sonradan silikon kordona geçmek isterseniz diye söylüyorum.
Öyle bir olay var. Benim tercihim maviden yana oldu. Dayanıklılık konusuna gelelim. 5 ATM suya dayanıklılıkla geliyor. Bu da 10 dakika 50 metre derinlikte suda durabildiği anlamına geliyor. Bu yüksek bir sertifika. Giyilebilir teknoloji ürünleri arasında suya dayanıklılığı konusunda çekinmemeniz lazım. Dayanıklılık konusunda iyi bir ürün. Şimdi ekranına geçelim. 1.47 inçlik AMOLED bir ekranı var. 194 x 368 piksel çözünürlüğünde bu ekran. Ekranın yapısına baktığınızda rahatsız olmuyorsunuz. Güzel bir ekrana baktığınızı hissediyorsunuz. Bu arada ekran 60 Hz tazeleme oranına sahip. 500 nit parlaklığı var. 500 nit bence yüksek değil. Evet, gün ışığında görmekte çok sorun yaşamıyorsunuz. Hatta gördüğünüzü bile söyleyebilirim güzelce. Ama parlaklığı daha iyi olabilirmiş bence. Çünkü bu fiyat segmentte satılan daha uygun fiyatlı ürünler ya da benzeri ürünlerde 1000 nitleri artık standart olarak görmeye başladık. Biraz noksan hissettiğini söyleyebilirim. Ama ekranın genel yapısı, size tepkileri, dokunmatiğinin hassasiyeti iyi düzeyde. 60 Hz konusuna gelirsek de 60 Hz, evet 60 Hz çalışıyor diyebilirim. Ama o pürüzsüz, smooth, akıcı bir deneyim alıyor musunuz? Çok değil. Çünkü Huawei'in diğer yeni akıllı saatleriyle kıyasladığımda, bu arada içerisinde HarmonyOS işletim sistemiyle çalışıyor bu bileklik. Aynı akıcılıkta değil ama evet yüksek hertzde çalıştığını söylemek lazım. Yani arayüzünde bir takılma, FPS düşüşü yaşamıyorsunuz. Ama o son derece akıcıydı, parmağımda yağ gibi aktı hissiyatını da hiçbir zaman vermiyor. Şimdi ekranla ilgili bazı detaylara da devam edelim. Otomatik parlaklık özelliği var. Bu da ortam koşullarına göre ekran parlaklığının değişmesi anlamına geliyor. Bence önemli bir özellik çünkü parlaklığın her zaman düşük ya da yüksek olması bazen sorunlara sebebiyet verebiliyor. Ortama göre ayarlaması güzel. Always on display özelliği var. Sürekli açık ekran özelliği olarak söyleyebiliriz. Seçilebilir yapıda birden fazla teması var. İstediğinize göre seçebiliyorsunuz. Çünkü bazı ürünlerde sabit temalar oluyor. Onları seçmeniz gerekiyor. Burada çeşitlilik çok daha fazla düzeyde tutulmuş. Ama bu modu açtığınızda pil ömrünüz 3 günü geçmiyor. Benim denemelerimde 2 küsür gün civarlarında kaldı. Kısacası pil ömrünü düşünüyorsanız Always On Display'i sürekli açık tutmak çok faydalı olmayabilir sizin için ama kullanışlı bir özellik mi? Evet, sürekli ekrana baktığınızda saati görmek aslında hoşunuza gidiyor. Ölçüm kısmına geldiğimizde sırayla gidelim. Kalp atış ölçümü yapabiliyor ve bu ölçümleri diğer ürünlerimle kıyasladığımda doğruluk oranı fena değildi diyebilirim. Onlarla yakın sonuçlar aldı. Ama bu detayı şimdi açalım. Ölçüm konusunu biraz açmak lazım Huawei'lerde. Çünkü Huawei'in sağlık takibi özellikleri ve doğruluğu pek çok test yapan tarafından onaylanmış diyebilirim. Onlar da kendi ölçümlerine güveniyor. Çünkü bu sektörde yer alan sağlık takip ürünlerinde, evet bunda da gene bir sağlık ürünü gibi %100 doğruluk yok ama diğer ürünlerle doğruluğu kıyaslandığında bununla ilgili işte çeşitli videolardan ya da çalışmalardan örnekler verebiliriz. Bu sektördeki ürünlerle kıyaslandığında Huawei'in ürünleri doğruluk açısından En iyilerden biri çıkıyor. Huawei Band 9 ile ilgili yapılmış testlere baktığımda bu sonuçların gene çok iyi olduğunu ve emsalleriyle kıyaslandığında doğruluk açısından üst sıralarda yer aldığını gördüm. Benim tercih etme sebeplerimden biri de buydu. Aktivite takiplerini düzgün yapabilmesi adınaydı. Adımları sayabiliyor. Adım sayma konusunda bence doğruluğu çok iyi ve bazı ürünlerde adım sayma kademeler olarak sayılır. Burada anlık olarak sayım da mevcut. O detaya özellikle dikkat ediyorum. Otomatik SpO2 ölçümü var. Bu da oksijen kan doygunluğu diyebiliriz. Buradaki %90 değerinin genellikle üstünde olmanız lazım. Zaten %90'ın altındaysanız ciddi bir sıkıntı yaşıyorsunuz demektir. Onu düzenli olarak takip edebiliyor ama onun otomatik ölçümünde kendi isteğine göre, sizin durumunuza göre otomatik bir şekilde ölçüyor. Belli zaman aralıklarıyla ölçmüyor. Kendi algoritması düzeyinde bu ölçümü takibi yapıyor. Stres takibi var. Stres takibinde tabii ki burada net olarak bir şey ispatlamak zor. Orada size özel bir anket yapıyor. O anketteki çıkan ruh halinize göre, tabii bir kere özel yapıyorsunuz bunu. Oradan sizin aktivitelerinize göre stres düzeyinizi ölçüyor. Ve özellikle baktım, beni stresli gördüğü noktalarda cidden stresliydim. Yani stres takibi konusunda aslında çok uydurmuyor diyebilirim. Orada benim ruh halime göre aslında yakın bir karar verdiğini söylemek lazım. Uyku takibine geldiğimizde uyku takibi benim yazılım olarak baktığımda en iyilerden biri. Bütün aşamalarını gösteriyor. Aradaki kestirmeleri de sayıyor. Bunun dışında uygulaması üzerinden size çeşitli tavsiyeler veriyor. Uykunuzu nasıl iyileştirebileceğinizi söylüyor. Pek çok konuda yardımcı oluyor. Huawei'in bu asistan özellikleri de hiç fena değil. Nefes farkındalığı özelliği var. Bu da uykudaki nefes durumunuza göre bir sağlık probleminiz olup olmadığını ölçmeye yarayan bir özellik. Bu özellik bileklik üzerinde eklenti olarak çalışıyor. Ayrıyeten izin vermeniz gerekiyor. Bu arada kadın sağlığı takibi özellikleri de var. Size çeşitli tavsiyelerde bulunabiliyor. Döngü takibinde de yardımcı olabiliyor. Özellikle baktım. Çünkü bilekliklerin yapısı gereği kadınların daha çok ilgi gösterebildiği ürünler. Özellikle kadın sağlığı özelliklerine bir kulak kabarttım. O açıdan bakıldığında benim diğer kıyasladığım giyilebilir teknoloji ürünlere göre daha kapsamlı olduğunu söyleyebilirim. Türkçe desteklerine gelelim. Türkçe karakterleri destekliyor ve bu karakterlerin fontları düzgün bir şekilde çıkıyor. O açıdan baktığınızda Türkçe ile ilgili bir sorun yaşamayacaksınız. Bildirim gösterimine geldiğimizde ölçekleme tam oturmuş, ekranın yapısına göre düzgün bir şekilde iletileri görebiliyorsunuz. Maksimum uzunlukta ne kadar bildirim gösterebiliyor diye baktım. Ciddi miktarda karakteri destekliyor. Yani bir şeyi okumakta sorun çekmeyeceksinizdir. Hızlı cevap özelliği var. Bu hızlı cevap özelliği nedir? Mesaj yazamıyorsunuz ama sizin önceden tanımladığınız mesajlar uygulaması üzerinden de kendiniz bazı ön tanımlı mesajlar da oluşturabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde cevap vermenize yarıyor. Bilekliklerden hepsinde olmayan bir özellik. Bu hızlı cevap özelliği bazen işe yarar, güzel bir özellik olabiliyor. Bilekliğin size verdiği geri bildirim de önemli. Burada güçlü bir bildirim seçeneğini kullandım titreşim motorunda.
Ve tatlı bir bildirimi var diyebilirim size. Tatlı tatlı bir titreşim gönderiyor. Ama kuvvetli bir titreşim değil. Yani daha şiddetli bir titreşim isteyebilir bazıları. Çünkü bazen arama geldiğinde ya da bir işle uğraşırken fark edemediğimi gördüm. Yani o aramayı kaçırdığımı fark ettim. Bu durumları yaşamamak için baştan uyarayım. Tatlı bir bildirimi var size, geri bildirimi. Daha kuvvetli bir ürün arıyorsanız doğru yerde değilsiniz. Saat yüzlerine geldiğimizde bile bir derya diyebilirim. Ücretsiz çok fazla seçenek var. Sayamayacağım kadar, 200'den fazla galiba, takribi olarak söylüyorum. Ücretli olarak baktığınızda da gene çok geniş bir kütüphane var. Kısaca saat yüzleri tarafında ciddi bir esneklik sunulmuş. Ha, tabii niteliklerine baktığınızda toplasanız yüzlerce var diyorum ama maksimum 100 tane beğeninizi kazanabilecek saat yüzü çıkabilir. Ama bunları özelleştirme seçeneği de sunmuşlar. Kendiniz bazı ikonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada Huawei Band 9'a özel bir sağlık ekranı menüsü var. O da diğer bandlerde olmayan bir kurulum menüsü. Bu modele özel olarak eklenmiş. Ek not olarak belirtmek istedim. Ürünün telefona kurduğumuz uygulaması Huawei Sağlık. Huawei Sağlık uygulamasını Google Play Store'dan edinemiyorsunuz. Android Market'te yok ya da uygulama marketinden direkt edinemiyorsunuz diye belirteyim. Kendi tarayıcısı üzerinden mağazasından indirebiliyorsunuz. Eskiden mağazadan indirmek için mağazayı da indirmeniz gerekiyordu. Güncellemeler için de keza ve arkada Huawei servislerinin de çalışması gerekiyordu. Ama bu yeni modellerle birlikte kaldırılmış durumda. Sadece uygulamanın APK'sını indiriyorsunuz. Bu APK'yı kurduktan sonra Huawei hesabınızı giriyorsunuz ve bunun dışında ek bir şey yapmıyorsunuz. Kendi içerisinde o otomatik güncellemelerini vesaire yapabiliyor. Bu işin kolaylaşması güzel olmuş. Artık katmanlı bir yapı değil. Tek uygulama kurmak yeterli. Ekstra bir çalışması için özel çaba sarf etmeniz gerekmiyor. Ama yazılımla ilgili şu detayı da vereyim. Sizden çok fazla izin istiyor. Bu izinlerin hepsini vermezseniz bildirimlerde ya da size sunduğu geri bildirimlerde sorun yaşanabiliyor. Özellikle Huawei Sağlığın tüm yetkilerini vermeniz gerekiyor. Biraz fazla yetki istiyor ama düzgün çalışması için bu yetkilerin hepsinin verilmesi gerekiyor. Ürünün kendi yazılımından bahsettik. Bir de hangi uygulamaları desteklediği de önemli. Çünkü özellikle bazı sporcular kendi spor uygulamalarıyla da bu ürünleri kullanmak istiyor. Bu Huawei Sağlık uygulamasının aktarım desteği var. Desteklediği platformlar Strava, Komoot ve Adidas Running. Bunları destekliyor. Strava özellikle çok kullanılan ve sorulan bir sağlık uygulaması ya da spor uygulaması olarak adlandırabilirim. Onun desteğinin olması güzel. Diğerleri de tabii ki kullanıyorsanız sizin için ekstra olarak belirtilebilir. Destekli spor aktivitelerine geldiğimde 100 tane aktiviteyi destekliyor ve bakıldığında sizin bir aktiviteye başlayıp başlamadığınızı anlayabiliyor. Tabii ki aktivitenin tanımını yapamıyor. Otomatik algılama yok. Ama bir aktiviteye başladığınızı, bir eylemde bulunduğunuzu anlayabiliyor bileklik. Bağlantı konusuna geldiğimizde bağlantı ile ilgili bir problem yaşamadım. Ama bağlantı protokolü Bluetooth 5. Evet, sadece 5. Günümüzde Bluetooth 5.4'ün Aktif kullanımda olan en son sürüm olduğunu düşünürsek 5 biraz eski kalmış. Çünkü Bluetooth sürümleri ilerledikçe güç verimliliği de artıyor. Burada düz 5 sürümüyle kalması biraz eksiklik diyebilirim ama Low Energy protokolünü destekleyen yapıda. Peki bir problem yaşadım bu bağlantı? Hayır, eşleştirmesi gayet kolaydı ve kendi içerisindeki bağlantının sürdürülebilirliği de kopma durumu da yaşamadım. Stabil, güzel bir bağlantı elde ettim. Bildirimlerin dediğim gibi izinleri verdiğiniz sürece bildirimlerde de bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Dakik bir şekilde geliyorlar. Akıllı bilekliklerin diğer giyilebilir teknoloji ürünlerine göre ciddi artılarından biri sundukları pil ömrü. Pil ömrüne baktığımızda Huawei bu konuda iyi noktalardan birinde. Kendi içerisinde 180 miliamperlik bir pil var ve bunu pinli şarjla yapıyoruz. Bu pinli şarj değişmemiş. Bazı ürünlerde kablosuz şarja geçtiğimiz oldu ama pinli şarj Huawei'de devam ediyor. Hızlı şarj desteği var. Bir saat civarında kendini tamamen doldurabiliyor. Ve hızlı şok şarj adını verebileceğim bir şarj da var. 5 dakikada 2 günlük kullanım sağlayacak size bir pili doldurma elde ediyor. Tabii ki bu denediğimde 2 gün tam olarak sürmedi. Bir günü ama rahatça çıkardım. Bu hızlı şarj özelliklerinin olması da güzel. Çünkü genellikle bu sektördeki ürünler 2 saat civarında şarj oluyor. Bu ürünün hızlı şarjı desteklemesi güzel olmuş. En azından bileklikten fazla süre kopmamış oluyorsunuz. Benim kişisel kullanımdaki pil ömrüne geldiğimizde otomatik parlaklıktaydı. Tüm aktivite takipleri, sağlık takibi özellikleri aktifti. Bildirimler de gün içinde gelecek şekildeydi ve bildirimler de telefonuma çok az bir şekilde gelmiyor diyebilirim. Yani aktif bir kullanımı vardı bilekliğin. O koşullar altında 10 günlük bir pil ömrü aldım. Bu tabii ki firmanın vaadi 14 gün şeklinde ama o düşük bir kullanımla size 14 gün diyor. Benim aktif kendi kullanım senaryomdaki pil ömrü yaklaşık 10 gün civarındaydı. Bu da bence gayet iyi bir süre. Yani bir haftayı geçen bir pil ömrü elde ediyorsunuz. Bu giyilebilir teknoloji alanında iyi bir süre olarak kabul edilebilir. Çünkü artık sundukları özellikler ve ek donanımlarla bileklikler de aslında eskisi kadar pil ömrü konusunda vaatkar değiller. Çünkü eskiden akıllı bilekliklere baktığınızda bir ay gittikleri oluyordu. Ama günümüz akıllı bilekliklerinde böyle bir pil ömrünü artık görmek mümkün değil. Ama 10 gün pil ömrü bence bu ürün için çok iyi diyebilirim. Ekstra kısma geldiğimizde deklanşör modu var. Kamera butonu olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten müzik kontrolleri gibi özellikler de üzerinde yer alıyor. Son olarak fiyat ve değerlendirme konusuna gelelim. Şu anda ürünün fiyatı 1300 ile 1500 lira arası değişen bir fiyatta bulunuyor. Eğer sağlık takip özellikleri ve aktivite takibinde doğruluğu yüksek ve yazılım tarafında da iyi bir şekilde desteklenmiş bir ürün arıyorsanız tercih unsuru olarak üst sıralarda yer alması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama tasarım konusu bu tip ürünlerde önemli. Lakin göreceli bir kavram olduğunu hatırlatmakla birlikte bundan daha hoş görünen ürünler alabileceğinizi de belirtmem lazım. Tabii ki burada kişisel yargınıza bağlı biraz da. Ek oyuncak ekstralara geldiğimizde ise gene daha oyuncaklı bileklikler, saatler bulmanız da mümkün. Burada tercihi sağlık ve aktivite takibi mi yoksa tasarım ve oyuncaklar mı şeklinde yapmak lazım. Ama ilk tercihiniz aktivite takibi ve sağlık özellikleri ise En güvenli liman olarak adlandırabilirim. Huawei Band 9 benim kişisel beğenimi kazanan ve bir süredir de kullanmaktan keyif aldığım bir ürün oldu. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.